Başlayalım. Buyurun Yasin, başlayalım.
İsmail Yasin Akçın, İhlas Haber Ajansı. Özellikle ilk yarıyı sormak istiyorum. Derbide ilk 30 dakika Fenerbahçe 3. bölgeye top taşımakta çok zorluk çekti. Hocanın düşüncesi neydi derbiyle ilgili ilk yarıda? Bunu öğrenebilir miyim? Teşekkür ederim.
So I would especially would like to ask you about the first half, because especially the first 30 minutes Fenerbahçe had difficulties in reaching the final third. So what is your opinion about the first half?
Yeah, the first half was 50-50, let's say. They played long balls, we played long balls. Why we played the long balls? Normally we don't do that. But we have to learn out of our errors. And for example, just an example, Beşiktaş, the game in Beşiktaş, we started really bad. We consider two goals due to, let's say, individual errors, due to the fact that we wanted to play a high risk. So we decided the first 10 minutes, we want to see Galatasaray defending their own box. You understand? So we played in behind, we pushed the pitch, we wanted to press, to counter press, and to give them a little bit of pressure. This was my idea. And after 15 minutes to start to play our normal style. So a little bit to shock and not to get shocked. To have this kind of psychological advantage. This was my idea. The players tried, but we had to play in behind. So if you see the first goal, we played inside the challenge. Sanchez win the ball. I think that Kerem and Archie, they hit each other. And then it's Leroy Sané. Individual quality. We are a little bit unlucky and we are 0-1 behind. And then it's difficult because I think Gala is used to play this kind of games on a very high level. And then you see they lay down, they know how to play the game. This was the first half, and second half we controlled completely. And that's why I'm proud of the team. Good luck.
<clears throat> Thank you. İlk yarının aslında %50-50 ortada olduğunu düşünüyorum. İki takım da karşılıklı olarak uzun toplar oynadı. Biz neden uzun toplar oynadık? Çünkü normalde bu bizim yaptığımız bir şey değil. Ama şu sebepten böyle düşündük. Hatalarımızdan öğrenmemiz gerekiyor, ders çıkartmamız gerekiyor. Mesela size şöyle bir örnek verebilirim. Beşiktaş maçına çok kötü bir başlangıç yapmıştık ve bireysel hatalardan iki tane gol yemiştik. Çünkü aslında o maçta yüksek riskli bir oyun sergilemeye çalışıyorduk. Bunun sonucunda da bireysel hatalardan iki gol yemiştik. Bugün karar verdiğimiz şey şuydu. İlk 10 dakikadaki oyunumuzla biz Galatasaray'ı kendi ceza sahası içerisinde savunma yaparken görmek istiyorduk. Bunu yapabilmek için de uzun toplar, arkaya atılan toplarla oynayıp daha sonrasında kontra baskı yapmak ve rakibi baskı altına almaktı. Düşüncemiz buydu. 15. dakikadan sonra da normal oyunumuza geri dönmekti planımız.
Bunu aslında şu şekilde açıklayabiliriz. Maç içerisinde şoka uğramaktansa rakibi şoka uğratmak amacıyla düşündüğümüz bir şeydi. Ki bu sayede psikolojik avantajı elde edebilelim. Fikrimiz tamamen buydu. Oyuncularım da bunu yapmaya çalıştılar. Ama şöyle bir durum oldu. Arkaya atmamız gereken uzun topları arkaya değil de ikili mücadele bölgelerine attık ki Sanchez'e giden bir topta sonrasında Kerem ve Archie çarpıştı ve Leroy Sané'nin bireysel olarak bireysel becerisiyle atmış olduğu bir golle şanssız bir şekilde 1-0 geriye düştük. Ki böyle maçlarda 1-0 geriye düşünce de işiniz zor oluyor. Çünkü Galatasaray yüksek seviyede maçlar oynamaya alışık. Öne geçtikten sonra, skoru aldıktan sonra yatıp zaman geçirme gibi hareketler yapabiliyorlar. Bu tarz oyunu nasıl oynamaları gerektiğini çok iyi bir şekilde biliyorlar ama ikinci yarıda kontrol tamamen bizdeydi bence. Bu yüzden takımla gurur duyuyorum.
Erhan Bey, buyurun.
Erhan Seven, TRT Spor. Hocam son dakika golleri değerlidir. Bu atılan golle birlikte aslında bir puan kazanmadınız. Toplamda 3 puan kazandınız. Doğrudan rakibinizden de 2 puan sildiniz atılan golle. Bu golün bir şampiyonluk habercisi olduğunu düşünüyor musunuz? Belki sezonun sonunda hep beraber göreceğiz ama değerli diye düşünüyorum. Bir ikincisi de son 4 haftanın 3'ünde Fenerbahçe geriye düşüyor. Rize maçını çevirdi, Beşiktaş maçını çevirdi. Buradan da belki son dakikayla beraberlik. Yani rakibin gol atması, önce gol atması gerekçesi dışında neden böyle oluyor? Buna önlem nasıl bir önlem düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
So coach, usually last minute goals are important, and in my opinion, this goal doesn't mean 1 point. This goal means 3 points, because if you couldn't score that goal, the opponent would get 3 points. So we can say that that goal means more than 1 point. Maybe it can lead to good things at the end of the season. Maybe this goal can make you champion. But when we look at the last 4 games, in the 3 of them, you fell behind in the score sheet against Rizespor, Beşiktaş. You managed to win those games. You managed to turn around those games. And today you managed to tie the game. But what is the reason of that? Why the opponents are scoring the first goal, and what kind of solution are you thinking of?
Inshallah, first of all, yeah, it's not that we want to be down 0-1 or 0-2. It's something that happened. That's also one of the reasons why we wanted to start easy inside the game. We wanted to start more with, let's say, a vertical approach. <clears throat> I think the most important thing is the way we play. The way we play let me feel comfortable because we have personality. If you see 8 weeks ago, I think this kind of games, I had no fantasy that we can play this kind of games on that level. We should not forget that in the Super League every game is tough. Also Ferencváros, you think Ferencváros, but Ferencváros is like Bayern Munich in Hungary. They have good players, but we had many chances in this game to score the 1-0. I think the first half was today Solala.
And honestly, I don't think that somebody deserved to score a goal. So if the first half is 0-0, it's okay. I think in the first half we even scored one goal. It didn't count, unfortunately. But that's life. We can't do anything. Of course, if you ask me, we would like to have the lead. But if not, things will not be bad. Important is that you stick to the plan, that you are not influenced, because one goal can always happen. And I like the mentality of the team always to stick to the plan.
Öncelikle inşallah belirtmiş olduğunuz şey için bunu söyleyebilirim. Geriye düşme konusunda tabii ki bizler 1-0 veya 2-0 geriye düşmek istemeyiz. Zaten bu sebeple bugün oyunun başında basit bir oyun sergilemek istedik. Daha dikine toplar oynamak istedik. Ki bence bizim için en önemli şey bizim nasıl oynadığımız ve bizim nasıl oynadığımızın bizi rahat hissettirmesi çok önemli. 8 hafta önceki takımın haline baktığınızda ben açıkçası takımın bu seviyede oynamasını hayal bile edemezdim. Ligde oynanan her maç zor. Ferencvaros maçına bakıyoruz. Tabii ki rakip Ferencvaros diyebilirsiniz ama onlar da Macaristan'ın Bayern Münih gibi çok fazla iyi oyuncuları var. Ki o maçta da 1-0 öne geçecek çok fazla pozisyon üretmiştik. Bugünkü maça baktığımızda ilk yarı için eh diyebilirim. Bence ilk yarıda kimse gol atmayı hak etmedi. Maç 0-0 bitebilirdi. Hatta bizim maalesef sayılmayan bir tane de golümüz vardı ama bu tarz şeyler olabiliyor. Hayat böyle. Bizim de yolumuza devam etmek istiyor. Bizim de yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki ben de isterim ki maçlarda öne geçelim ama geçemiyorsak da bu dünyanın sonu değil. Bizim yapmamız gereken şey bundan etkilenmemek ve planımıza sadık kalmak. Çünkü her zaman gol yiyebilirsiniz, her zaman geriye düşebilirsiniz. Ben de takımımın plana sadık kalması benim hoşuma gidiyor.
Buyurun Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Stuttgart maçını ben referans alıyorum. Oradaki kompakt Fenerbahçe rakibe nefes aldırmamıştı ve kendisi de yerleşim hatası yapmamıştı. Bugün özellikle ilk yarıda Galatasaray'ın Sara'yla, İlkay'la Fenerbahçe'nin 6 ve 8 numaralarının pozisyonlarını yerinden oynattığını ve pozisyon bulduğunu gördük. Fenerbahçe ikinci yarıda da aslında set hücumunda çok fazla pozisyon bulamadı. Bu Galatasaray'ın oyundan mıydı yoksa Fenerbahçe mi bu noktada kendisinin söylediği gibi heavy metal ya da sambaya geçemedi? Teşekkürler.
So coach, I take Stuttgart game as a reference because in that game the team was very compact and didn't let the opponent play, and the team didn't make any positioning mistakes. And when I look at the game today, especially in the first half, Galatasaray created some chances Especially they attracted your number sixes and number eights with Sara and İlkay. And in the second half, I think your team couldn't create any chances with the attacking patterns. So what was the reason of that? Do you think that it was because of Galatasaray, or do you think that it was because of your team couldn't do heavy metal and samba together?
It's a little bit of both, a little bit of us, a little bit of them. Look, <clears throat> the topic is if you press out of a 4-3-3, you have two number 8s on two number 6s because they played with 2 sixes. Sometimes in the build-up they have, or they had in the past, 1 6, 2 8s. Now today was clear 2 sixes, and it's something that we created by our style, that Gala had to change a little bit. So it's already good, if Galatasaray adapt on us. So if you, then you press with the number 8, with Iso or with Marco on the central defender, of course, Eddie Alvarez must push in the half spaces. It's normal. It's a normal pressing out of the 4-3-3 when you want to press with one striker, two central defenders. Because Nesyri can't press both. So he press one, and the second one must be pressed by number 8. So if number 8 jumps out, 6 is in behind, and then the 6 is for Eddie. I think we find a good timing. I don't know if Gala created that many chances. So I remember just the shot of Sané. To be honest, probably I'm getting old and I forget something, but I think that we didn't concede that much. We defended well. We defended well Osimhen. We defended well the long balls. Barış is a really good player. I think that we defended also him. And also Sané, I think that Archie played a really good first half. So in general, we were there, it was 50-50 in this kind of games. If you score the first goal, you have advantages. We came back, so all good.
I didn't want to say name. When Ismail went to high press, sometimes you had some missing points, I guess.
Yes.
Sara went there, especially your left back.
Normally, Eddie must be there. Eddie must be there, or you defend forward with Jaden. When you leave the 1-1 for Milan, the problem is to leave Osimhen in a 1-1. Sometimes it's not always possible, let's say like this. But we did well. The players, they did well. Also, Eddie did. He felt a little bit dizzy the second half, but he played like nothing would happen before.
Bu durum biraz bizimle alakalı, biraz da Galatasaray'la alakalı. 4-3-3'te bastığınız zaman iki tane 8 numarayla basıyorsunuz rakibinize. Rakibimiz de bazen 1-6, bazen 1-6-2-8, bugün de 2-6 1-8 numarayla oynadı. Biz de kendi oyunumuzu aslında onlara kabul ettirdik. Galatasaray'ın değişiklik yapması gerekti oyununda ki bu da bizler için iyi bir gösterge.
8 numarada ISO ve Marco oynadığı zaman stoperlere basmaları gerekiyor. Onlar stoperlere bastığı zaman da, rakibin stoperlerine bastığı zaman da Edi'nin öne çıkması gerekiyor. 4-3-3'te baskı yaptığınız zaman merkezdeki tek forvetiniz iki stopere tek başına basamayacağı için o bir stopere bastığı zaman da ikinci stopere 8 numaranızın basması gerekiyor, baskı yapması gerekiyor. 6 numarada da arkada da Edi'nin biraz öne çıkması gerekiyor. Ama ben Galatasaray'ın çok fazla pozisyon ürettiğini hatırlamıyorum. Belirtmiş olduğum, belki de ben yaşlanıyorum, ben hatırlamıyorum ama onların çok fazla Sané'nin şutu dışında pozisyon ürettiğini hatırlamıyorum. Bugün iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Hem Osimhen'i iyi savunduk hem rakibimizin oynadığı uzun topları iyi savunduk. Aynı zamanda Barış da iyi bir futbolcu, onu da iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Archie de Sané'ye karşı iyi bir savunma yaptı. %50-50 düşünüyorum açıkçası maça baktığımız zaman. Böyle maçlarda ilk golü atan takım tabii ki avantajlı duruma geçiyor. Belirtmiş olduğunuz baskı çeşidinde de Edi'nin öne doğru çıkması gerekiyor. Edi çıkmazsa da Jadon'ın rakibe basmak için öne çıkması gerekiyor. Ama Jadon öne çıktığı zaman da arkada Milan'ı birebir de bırakmak durumunda kalıyoruz ki Osimhen'i birebir de arkada tek başına bırakmak da her zaman mümkün değil ama takımın geneline baktığımız zaman bence iyi bir iş çıkarttı ki Edi de ikinci yarıda birazcık baş dönmesi yaşadı ama elinden gelenin iyisini yaptı.
Buyurun Devrim Bey.
Devrim Cengi, Beyaz TV. Sorum şu, hoca, maçtan sonra Fenerbahçe yöneticisi Sayın Ali Gürbüz dedi ki rakibimiz yerden kalkmadı. Şimdi bu maça çıkarken Fenerbahçe maçın favorisi olarak hem kendi sahasında oynadığı için hem de rakibin birçok eksiğinin olmasından dolayı favori olarak gösteriliyordu. Fenerbahçe bugün favori olarak o cesareti gösterdi mi Galatasaray karşısında? Yoksa rakibin birazcık da böyle yerden kalkmaması Fenerbahçe'nin işini zorlaştırdı mı, onu sormak istiyorum. Teşekkürler.
So coach, after the match, our board member Ali Gürbüz said that the opponent players, they were lying on the ground all the time, and before the match Fenerbahçe was considered as the favorite of this game due to the fact that you guys were playing at home and also due to the fact that they had a lot of missing players. Do you think that being the favorite of this game, Fenerbahçe had enough courage in the game? And what made it difficult? Do you think that the fact that their players were on the ground all the time made your job more difficult?
No, first of all, it's allowed. It's allowed to stay on the floor, to win time. But this is, again, for me, and I told to the team, is a sign that they care about us.
This is something that we worked on. Galatasaray is caring about Fenerbahçe. And I think 8 weeks ago, you can tell me something different, but I think they didn't care that much. <clears throat> First of all. Second, if you think that Fenerbahçe is favorite against Galatasaray, for me, I don't compare. I don't compare. I watch to my team and we try to win every game. We try to win every game. I think, yes, in some games, you need to play easy, at least to start easy. We speak about the first 12, 15 minutes. I'm very open to you. I don't lie, or I'm very open to you. But important is that you understand what I mean, and you don't use it against the team. Otherwise, I'm not open anymore, because I think there are not so many coaches that are so communicative. They tell you the truth, they tell you even what was the plan, why it was the plan, and then you can think which player started that fits to the plan. Like you see, having a good intensity, having a lot of deep runs. So, and for me, it's a round story, it's really round. But if Gala players lie on the pitch, it's allowed. I can't change it. What I can't change, I don't think about it. I don't waste energy. But we could have won this game. I think yes, and it's a good sign. It's a good sign. The players are disappointed for 1 point. It's a good sign. I'm disappointed. It's a good sign.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Yerde yatmak ve zaman geçirmek futbolda izin verilen bir şey. Ben de takımıma şunu söyledim. Bu aslında iyi bir gösterge çünkü bizi umursadıkları, bizi önemsedikleri anlamına geliyor ki biz de zaten bunun üzerinde çalışmıştık. Galatasaray tabii ki Fenerbahçe'yi önemsediği için bu şekilde oynamak istedi. 8 hafta önce belki siz farklı düşünüyor olabilirsiniz ama en azından bizi bu derece önemsediklerini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de bu maçta favori olduğunu düşünüyorsanız şunu söyleyebilirim. Ben herhangi bir kıyaslama yapmıyorum iki takım arasında. Ben sadece kendi takımıma bakıyorum ve oynadığımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Bazı maçlarda birazcık maça daha basit başlamanız gerekir. Özellikle bugünkü planımızda ilk 15 dakikada birazcık daha basit oynamaktı. Ben sizlere karşı çok açık bir şekilde söylüyorum bunları. Sizin de anlamanız gerekiyor. Bunu aslında takımın aleyhinde bu bilgiyi kullanmamanız gerekiyor. Takımın aleyhinde görmemeniz gerekiyor. Ki eğer böyle yaparsanız o zaman ben bir daha bu kadar açık bir şekilde belirtmem. Çünkü çok az hoca iletişime bu kadar açıktır. Net bir şekilde size gerçeği, net bir şekilde size planını anlatır.
Ki ben size planımı anlattığım zaman aslında görüyorsunuz ki bugünkü oynayan oyuncuları seçerken plana uyacak profilde oyuncular seçtik. Yusi'nin baktığımız zaman oyun içi temposu, arkaya yaptığı koşular bu anlamda istediğimiz oyuna uyan bir profil olduğu için onu seçtik. Galatasaray'ın yere yatması konusunda şunu söyleyebilirim. Bu belirtmiş olduğum gibi futbolda yasak değil. Ben bunu değiştiremem. Benim değiştirebileceğim şey kendi düşüncelerim ki ben bunu düşünerek vakit kaybetmiyorum. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bugünkü maçı kazanabilirdik ki bu bizler için de iyi bir işaret. Oyuncularım hayal kırıklığı yaşıyorlar berabere kaldığımız için. Ben hayal kırıklığı yaşıyorum berabere kaldığımız için. Bu da bizim için iyi bir işaret.
And which player failed in Gala? Because Lemina played, Osimhen played. You speak about the fullbacks.
Kim eksikti Galatasaray'da? Çünkü Lemina oynadı, Osimhen oynadı. Bek oyuncularını mı kastediyorsun?
Singo and yeah, but Szymanski missed us, for example. Szymanski for me is important player because when we bring him, he always delivers. Full of energy. With Szymanski, probably we win this game tonight. I don't know. It's difficult in football, but he missed. It's also important player for me.
Bizde de Sebastian yoktu ki Sebastian benim için önemli bir futbolcu çünkü oynadığı her maçta takıma katkı sağlıyor. Takıma full enerji katıyor.
Basit.
Ki bence Seba oynasaydı maçı kazanabilirdik. Bu benim düşüncem ama futbolda bu tarz zorluklar olabiliyor. Ama belirtmiş olduğum gibi bizde de bu oyuncu eksikti ki kendisi benim için önemli bir oyuncu.
No, because in general, Sinan, I don't like, they played with a full team today. We, at the beginning of my time here, we missed Jhon Duran many weeks, many weeks. Alvarez. And I never said something, guys. And now we play a big game and you say, yeah, but they missed the big players. It's not okay for me. For me, it's not okay.
Yani ben bu durumu sevmiyorum. Baktığımız zaman onlar tam kadro oynuyorlar ama benim buraya geldiğimde, ilk geldiğim dönemde baktığınız zaman Duran çok çok uzun haftalar yoktu. Alvarez uzun bir sakatlık yaşamıştı ve ben bunlarla ilgili hiçbir zaman hiçbir şey söylemedim. Şimdi büyük bir maç oynanıyor, bir derbi maçı oynanıyor ve siz de diyorsunuz ki rakibin büyük önemli oyuncuları yoktu ki böyle söylenmesi benim için hoş değil.
Mutlu akşamlar. Hüseyin Şu Ekinci, Sözcü Gazetesi.
İyi akşamlar.
Türkiye'ye geleli sadece 84 gün oldu ve birçok taraftar sizin için bizden gibi hissediyor. Bu aidiyet duygusunu oluşturan en önemli etken neydi? Ayrıca başlangıçta aldığınız skorlar 4 maçta sadece bir galibiyet hatırlıyorum. Yönetim değişikliği oldu. Bu zorlu koşullar karşısında hem takımınızın hem kendinizin motivasyonunu nasıl sağladınız ki 2-0 geriye düştüğü maçlarda takım özellikle motivasyon kaybını yaşamıyor. Bunu az önce de vurguladınız. Bunu nasıl başardınız? Teşekkür ederim.
Coach, it's been 84 days since your arrival, and right now the fans see you like he's one of us. So how did you create this sense of belonging in your opinion? How was it possible to create this sense of belonging? And when we look at your first four matches, you only had one victory and the president has changed that you had a lot of difficulties. So how was it possible to maintain your motivation and the motivation of the players? Because even falling behind 2-0 down, the players never lose their motivation. So how was it possible to maintain the motivation even though you faced many difficulties?
Yeah, in general, it's good that you ask this question. For me, is, the most important thing is the team, is the players. This should be in the focus, not Tedesco or not any other coach. I'm just doing my job. I love the team. I love the players. I love this staff with many, many Turkish guys. You say 85 days. For me, it feels like I know them since 8 years, to be honest. And let's also be honest, the stadium here is a big advantage for us. So when we play at home, we can make magic, magic things. And also when we play away and our fans are there, like, I don't know, in Antep, I think that we can beat everybody. This feeling I try to transmit to the team. To stick to the plan, to believe, not to speak about, I don't know, player layings on the floor or referees or bad weather or the pitch is bad. We have to win against everybody. If you want to be player and coach of a big club, and we are a big club, you must focus on your job. This is the only thing. But for me, it's too much Tedesco, Tedesco, Tedesco. The team is the most important thing. And you see that it doesn't matter. We have 3 yellow or suspended players against Ferencvaros. The new players, they are inside like, they feel like inside this family since many, many years. And this is good. But of course, and this is a little bit typical for me and my staff, everywhere we go, we have immediately success. This is positive, but sometimes it's also dangerous. Yavaş yavaş, step by step, it's very important because, I don't know, in Schalke in the first season we went second behind Bayern Munich. The next season they wanted to be champions, for sure. <laughs> And sometimes it's not easy. You lose 5 players, you have many injuries, you never know how it goes. So it's very healthy and important, step by step. We are growing, we are together, we have a good team. I'm happy, but we must continue, we must work. Now Başakşehir, it's tough, very tough. After a derby, very tough, very tough.
Genel olarak bu soru benim için iyi bir soru, önemli bir soru. Çünkü en önemlisi aslında takımın kendisi, en önemlisi futbolcular. Önemli olan burada Tedesco veya başka bir teknik direktör değil. Ben sadece işimi yapıyorum ve şunu söyleyebilirim ki ben takımımı çok seviyorum, ben futbolcularımı çok seviyorum. Ben birlikte çalıştığımız ekibi, bütün çalışanları, kulüp bünyesinde çalışan Türk çalışanları, herkesi çok seviyorum. Ki burada çalışan Türkleri de sanki belirtmiş olduğunuz gibi 85 gündür tanıyor gibi değil de sanki 8 yıldır tanıyor gibi hissediyorum kendimi. Onları o kadar yıldır tanıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Ama dürüst olalım, şu da bizim için bir avantaj. Bu stadyumda maçlar oynamak bizim için büyük bir avantaj. Ki şunu söyleyebilirim, böyle bir atmosferde biz herkesi yenebiliriz. Deplasmanda oynadığımız maçlara da bakıyorum. O maçlarda da mesela Antep maçını örnek verebilirim. Böyle atmosfer olduğu zaman bizler her rakibi sevebiliriz. Ben de bu duyguyu takıma aşılamaya çalışıyorum. Onlara her zaman söylediğim şey şu: plana sadık kalın, inanmaya devam edin ve aynı zamanda asla şu tarz şeyleri konuşmayalım. Hava kötüydü, zemin kötüydü, hakem kötüydü, rakip oyuncular yere yatıyordu. Bizim herkesi yenmemiz gerekiyor. Eğer siz bir büyük takımın teknik direktörüyseniz, büyük takımın oyuncularıysanız ki bizler öyleyiz, o zaman sizin kendi işinize odaklanmanız gerekiyor. Ama ben çok fazla Tedesco, Tedesco sürekli benim adımı duyuyorum ama en önemlisi takım, en önemlisi futbolcular. Mesela Ferencvaros maçına baktığımız zaman Ferencvaros maçında cezalı oyuncularımız vardı ama onlar yerine oynayan oyuncular da gözüktü ki sanki yıllardır bu ailenin içinde gibi hissediyorlar ki bu bizler için çok iyi bir durum. Aslında bu durum benim ve ekibim için biraz tipik, klasik bir durum diyebiliriz. Çünkü biz genelde gittiğimiz her yerde hemen kısa sürede başarı elde ettik. Bu bir anlamda pozitif bir şey ama bazen de tehlikeli bir şey olabiliyor. Yavaş yavaş adım adım gitmeniz gerekiyor. Mesela Schalke'deyken ligi Bayern Münih'in arkasında ikinci sırada bitirmiştik. Ertesi sene herkes şampiyon olmamızı istiyordu. Ama işler istediğiniz gibi gelişmeyebiliyor. Mesela 5 oyuncu ayrılabiliyor takımdan veya sakatlıklar olabiliyor. Dolayısıyla sağlıklı olan yöntemin adım adım ilerlemek olduğunu düşünüyorum. Bizler de takım olarak gelişiyoruz, üzerine koya koya yolumuza devam ediyoruz. Çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Mesela şu anda önümüzde Başakşehir maçı var ki çok zor bir maç. Özellikle bugünkü derbi sonrası o maçı oynayacak olmak çok çok zor.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.